Hoş geldiniz.
Şey diyeceğim, bizim smoke'umuz falan yokken nasıl tutacağız biz burayı?
Adam vurarak kardeşim benim.
Adam var adam.
Korktum anasını satayım, yüzüme patlatacağım.
Arkadaşlar çok korkuyorum. Yardım edin.
3 kişi var. 3 kişi var. 3 kişi var burada.
Oğlum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ama
Kanka solundaydı bir ya. Git PT base tarafına tutmuş. Raze geçti mi sağa?
85 nedir abi? Nasıl hiçbir kafasına gitmez?
Benim takipçiler hemen sana birilerini bulsun.
Ne dedi?
Bayağı küfür etti amına.
Hayır, ne dedi?
Hala doymadın mı Reyna? Benim takipçiler sana hemen birilerini bulsun. Reyna hashtag.
Ayıp oluyor.
Belki kele doymadım mı diyordur yani. Berkay niye öyle diyorsun?
Evet 0-1-0. Doymam. Tam burada bak.
Biri gitti.
Değil
Spike A'da düştü.
Burası boş.
Bir düşman kaldı.
Evet, harika bir dash. Harika bir smoke.
Çok korktum Kutay ya.
Adam var.
Dur.
Sola 3 eldir beni bekle. Yok 3 el, 2 el beni bekledi.
Burası boş.
Boş. Mid bir öldü.
İyi uykular.
Bir de aynı yerden piklemeye gidiyorum. Var mı oradaki?
Burada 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 burada.
Geliyor.
Görüş kısıtlanıyor.
Son 10 saniye.
Tarıyorlar. Geliyorlar.
Vuramıyorum ki. Görüşürüz. Ben gelemiyorum.
Ya Serdar.
Makona hideout.
Son 30 saniye. Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı.
Allah kurtarsın.
Unstoppable.
Oğlum bu şaka mı ya? Senin ananı satayım, oradan nasıl adam geldi?
Kanka Omen ışınlandı ya, ultisi multisi.
Görüş kısıtlanıyor.
Görüş sağlıyorum.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Helal.
Onu ben...
Gel al, gel, gel al.
Lan gel sen çık, ulti yok senin. Gidemezsin.
Dolduruyorum.
İki kişi var burada.
İzini buldum.
Bana avcı derler.
Üçü de burada. Bu üç kişi var burada.
Spike B'de düştü.
Jet de burada.
Ya sen info verme.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Burada normal gözüküyor. Operada bende normal. Opera var değil mi sende?
Yok, operada.
Opera yok mu? Serdar sende?
Var opera.
Kapıyı duyamam şu an.
Tamam, Hamiz'den girer ya.
Yok kanka, üstüme 4 kişi atlamış.
He, öldün mü?
Öldüm öldüm, söyle.
Dur. Sana bir link atayım. Şu linke bir gir operada.
Lazım, çıkın.
Ben de bug'a girmiş. Çünkü bende eski haliyle gözüküyor. Sabahtan beri değiştirmeye çalışıyorum. Tamam.
Nasıl mal oldu?
Ananı satayım.
Hoş tak.
Ya oğlum nasıl kör olmadı?
Elimi kolumu.
Evet.
Bak Reis böyle oynanır.
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Ayakta kalan son.
Ağzını sikeyim senin. Ebru gel şöyle bekleyelim. Sen oraya geç, ben buraya.
Çıktı.
27, 30, ikisi de iki tane var orada.
Nefsime hakim olmam lazım.
Üçüncü
Boş verin.
İki tane orada var. Üçüncüyü göremem.
Sefa gösterme.
Ya da
Gözlerini kapatalım. Bir düşman kaldı.
Öteki de orada sardı.
Zavallının tekisin.
Şahin uçtu.
Etkisiz.
Şey yapayım mı? Kuşu döndüreyim oradan.
Dolduruyorum.
Kanka bir şey diyeyim mi? Kanka şuraya attım flash'ı biliyor musun?
İzci yok edildi.
Adam orada jet.
A'da düşman görüldü.
Hayır.
Ben atmadım oğlum.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Orospu çocuğum, ben bunlardan değilim abi.
Bir dakika gel karşı site attı vurma.
Hadi be. 78 yemiş.
Karşıdaki attım, ben atmadım onu.
Çok oku.
Kutay ne yapıyorsun Kutay?
Şey at, kuş atıyor.
Kanka o kuşu niye Allah attı? Adam geliyor oradan.
Dolduruyorum.
Yani baba.
Ananı satayım senin ama ya. Nereden anladı benim orada olduğumu?
Headshot.
Sağında iki kişi var Berkan.
Görüş kısıtlanıyor.
Merhabalar.
Senin ultin.
Spike taşıyıcımız öldürüldü. Spike A'da düştü.
Kötü oynuyor.
Bir düşman kaldı.
Ya oğlum Berkan hep mallar denk geliyor.
Nerede oğlum o sonuncu?
Yoktu orada.
Son 30 saniye.
Spike'ı aldım.
Gel gel orası boş.
Görüş kısıtlanıyor.
Dolduruyorum. Son 10 saniye. Ayakta kalan son oyuncu.
Lan nasıl?
Blokları. Ölme, kitleme, ölme.
Bekle istersen. Tamam. Tuttu mu? Tuttu.
Kanka. Adama vursaymışsın ölüyormuş.
Ha, ayaklarımı 3 2
Ne dersin?
Dolduruyorum.
Şurası.
Paralandı.
<laughs> Sol kenardaydı.
Dikkat dikkat.
Bir düşman.
<laughs> Adam anladı en sonunda.
Nerede kanka adam?
A site'da ya.
Dur dur.
Oh no. Oh no. Oh no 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 no.
Bıçak atmak pişmanlık.
Sakin ve kararlı. Tamam mı?
Ne görecekler ki?
Bizim base'de o vizyonsuz nereye gider başka?
Saldıran başlangıcında düşman.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Burada, o da burada ya. 70 vurdu.
Vandal alsana yerde, bende vandal var.
Tamam orada. Oradaydı yani.
İşte bunlarla uğraş.
Ya yeter artık bak, video çekiyorum, vurma herifleri.
Asist geldi.
Birkaç tane kontrol kaldı.
Sana bir hediyem var.
Neredeler?
Almayayım Spike'ı.
Al hadi al.
Teşekkürler.
Hadi al.
<laughs> Yok yok.
Al hadi.
Titriyecekler. Kör ahmaklar.
Birini buldum.
B'de düşman. Av başladı. Birini buldum. Dolduruyorum. Ortada düşman görüldü. İşte bunlar.
Oğlum bu nasıl bir şeydi lan herife?
Dolduruyorum.
Var, iki kişi var. Sağda iki kişi.
Dolduruyorum.
A'da düşman görüldü.
Kanka.
Dolduruyorum. Spike A'da düştü.
Mal herif.
Adam nasıl tüydü buradan?
Uzakta beni vurun ya. Lan Omen var burada, geri dön Seko, silahım yok.
A'da düşman görüldü.
Jet
Arkadaşlar saat 2:30 oldu. Ayıptır artık. Gelin birbirimizin yüzüne tükürelim, gidip yatalım. Bizden hiç bok olmaz. Tezgahı kapatıyoruz arkadaşlar yarına kadar. Kendinize dikkat edin.
Saldıranlar kazandı.